Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz başlamıştır. Arkadaşlar çekilişimizde iki kardeşimize 2130 e-futbol parası satın alacağım. Yani toplamda 4260 e-futbol parası satın alacağım arkadaşlar. Çekilişimiz 30 Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2023 mobildeki yeni gelen hile, yani daha doğrusu bir bug'la beraber karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar detaylı bir şekilde anlatacağım ve Konami'nin arkadaşlar yeni bir kampanyası hakkında bilgiler vereceğim. Bildiğiniz üzere eskiden getirmiş olduğu bedava şeydi İkon kart, yani şu anın Epic kartı da diyebiliriz. İkon Epic olarak arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami herkese bedavadan Lionel Messi dağıtılmıştı ve bunun hakkında detaylı bilgiler vereceğim ve hileli bir şekilde nasıl Lionel Messi kazanabiliriz hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Şu an arkadaşlar arka planlarınızda Lionel Messi'nin şeyini görmeniz lazım. Logosunu görmeniz lazım. Bu arada arkadaşlar dün de efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Detaylı bir bilgilendirme videosu geldi o günde. Dediğim gibi izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hemen arkadaşlar şöyle baktığımızda Lionel Messi kartı zaten bedava bir şekilde dağıtılmasını bekliyoruz. Yani yılbaşı kampanyasında ya Neymar'ın ya Ronaldo'nun ya da bu üçlüden birisinin arkadaşlar bedava bir şekilde Epic kart oyuncusu olarak dağıtılmasını bekliyoruz. Çünkü arkadaşlar geçmişten bu yana Konami zaten herkese bedavadan bu üç oyuncudan birisini vermişti. Ronaldo'yu verdi, Messi'yi verdi ama Neymar'ı vermedi. Lionel Messi'nin ikon kartını görüyorsunuz. Yani demek istediğim bu üçünden birisini gene vermesini bekliyoruz ama geçmişte bildiğiniz üzere Neymar ve Ronaldo'yu verdi. Lionel Messi ve Ronaldo'yu verdi. Ama Neymar'ı vermedi. Büyük ihtimalle Neymar da gelebilir ama ben Lionel Messi Dünya Kupası'nı kazandığı için Lionel Messi arkadaşlar, daha doğrusu Arjantin kazandığı için ve Arjantin arkadaşlar denildiğinde aklımıza Lionel Messi geldiği için ki Konami'nin de Lionel Messi ile bir ortaklık anlaşması olduğu için arkadaşlar ben Konami'nin arkadaşlar Lionel Messi'yi bedava bir şekilde vermesini bekliyorum kampanyalardan. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere kanalımız bir ihtar yedi. Bu ihtar sonucunda videolarımız ön plana çıkmıyor. Onun için elinizden geldiği kadarıyla videolarımızı elinizden geldiği kadarıyla WhatsApp'tan olsun, Instagram'dan olsun, TikTok'tan olsun paylaşabildiğiniz kadar paylaşırsanız bana desteklerinizi vermiş olursunuz. Videomuzu paylaşırsanız arkadaşlar hiçbir türlü ben telif atmıyorum, yani bu yönden sıkıntınız olmasın. Videomuzu, kanalımızı paylaşırsanız arkadaşlar Yani bu ihtarı en kısa sürede atlatmış oluruz. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Yani inşallah beni kırmayacağınıza eminim zaten. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere şöyle baktığımızda premium kartlar olarak Brezilya, Arjantin gibi efsaneler var. Buradan da arkadaşlar hileli bir şekilde kazanabiliriz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Arjantin dediğim gibi, daha önce dediğim gibi Dünya Kupası'nı kazandı ve bunun da VPN yardımıyla alabiliriz. Bunu da belirtmek istedim. Ama arkadaşlar kampanyalar zaten olacaktır. Lionel Messi kampanyasını şu an arka planda birazdan, daha doğrusu eski kartını göreceksiniz. Bedava bir şekilde dağıtıldığı kart arkadaşlar. Yani demek istediğim Lionel Messi arkadaşlar gene bu kartlara yönelik dağıtılacağını düşünüyorum açıkçası. Sizler de kendi görüşlerinizi kampanyalar hakkında ve hileler hakkında kendi görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Dediğim gibi izlenmelerimiz biraz düştü açıkçası. Bu da yediğimiz ihtardan dolayı. Vallahi cidden suçsuz yere günahsız yere ihtar yedik. Attığımız shorts videolardan dolayı. Onun için de bayağı bir kısmını, hatta çoğunu kaldırdım arkadaşlar. Ama bu ihtar kalktığında gene kanalımızda göreceksiniz shorts videolarımızı. Yani demek istediğim, elinizden geldiği kadarıyla destek olursanız bu ihtarı, bu telif hakkını en kısa sürede atlatmış oluruz. Vallahi cidden çok moralim bozuldu ya. Ama pes etmeyeceğiz arkadaşlar. Sizleri asla bırakmayacağım. Elimden geldiği kadarıyla video atmaya çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Bu kanalımızın yediği ilgi ihtar değil ama olsun, bu bayağı bir sette vurdu kanalımıza. Neyse, pek fazla da bu konu hakkında değinmek istemiyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Brezilya ve Lionel Messi'nin arkadaşlar kartlarını görüyorsunuz. Lionel Messi bildiğiniz üzere daha önce söylediğimiz gibi aynı şekilde Ronaldo olsun, Lionel Messi olsun, Neymar olsun bir ortaklık anlaşması var. Ve bu ortaklık anlaşmasına yönelik arkadaşlar yani bir sponsorluk anlaşması var açıkçası. Konami zaten Twitter hesabından, Instagram hesabından bir kampanya paylaştığında hemen son dakika bilgilendirmesi olarak sizlere bildiriyor. Ben de arkadaşlar çoğu kardeşimiz buraları takip etmediği için hemen son dakika bilgilendirmesi olarak resmi bir şekilde sizlere bilgilendiriyorum. Onun için hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ki böyle efsane son dakika bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar olun. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev e-futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 e-futbol parası, yani toplamda 4260 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Aralık tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmında da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Yani demek istediğim Elimden geldiği kadarıyla, yapabildiğim kadarıyla çekilişleri yapıyorum arkadaşlar. Sizler de katılarak ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Şimdi PES 2021 Mobil'deki top açılımını görüyorsunuz. PES 2021 Mobil'de arkadaşlar güzel bir kampanya başlatmıştı. Bedava bir şekilde Lionel Messi'li. Bildiğiniz üzere o zamanlar Lionel Messi Barcelona takımındaydı. Gerçi şu anlık Barcelona takımında olmasına da gerek yok. Konami arkadaşlar Barcelona takımıyla bir ortaklık anlaşması yaptığı için ve Barcelona takımıyla arkadaşlar Lionel Messi de Barcelona takımında oynadığı için ve Lionel Messi ile de arkadaşlar bildiğiniz üzere böyle ortaklık anlaşması yaptı. Yani demek istediğim Lionel Messi'nin gençlik yıllarındaki kartı da gelebilir arkadaşlar. Şu an ekranlarınızda zaten Lionel Messi'nin geçmişte gelmiş olan ikon kartını görüyorsunuz. Herkese bedava bir şekilde dağıtılmıştı bildiğiniz üzere. Eskiden beri PES Mobile oynayanlar varsa zaten biliyordur şu an. Bu yılki Lunar New Year kampanyasında, yani yeni yıl kampanyasında gene Lionel Messi'nin de gelmesini bekliyoruz. Bedava bir şekilde dağıtılmasını bekliyoruz. Çünkü arkadaşlar geçmiş geleceği tekerrür ediyor diye bir laf vardır. <laughs> İnşallah doğru söylemişimdir. Yani demek istediğim arkadaşlar, geçmiş olanların üstüne bir tık koyarak ilerlediği için Konami, yani PES 21'deyken öyleydi. 2022 mobildeyken biraz kısmıklaştı açıkçası. E-futbol parası kazanamıyorduk vesaireler arkadaşlar. Ondan sonra aklı başına geldi, eFootball 2023 mobile çıkarttı. İnşallah arkadaşlar gitgide de Konami kampanyaları arttıracaktır. Hile konusuna denk geldiğimizde de VPN yardımıyla birçok kardeşimiz almış, birçok kardeşimiz de alamamış. Yani demek istediğim arkadaşlar, ben sadece yabancı sitelerden gördüğümü ve nasıl yapıldığını sizlerle paylaştım. Yani başka bir şekilde paylaşılırsa, yani şunu şekilde yaparsanız, bu şekilde yaparsanız yeni bir, daha doğrusu yeni bir kampanya, yeni bir arkadaşlar hile bu gelirse son dakika bilgilendirmesi olarak zaten paylaşacağım. Pusuda kalmanızı tavsiye ederim. Videomuzu arkadaşlar burada noktalandırmak istiyorum. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Dev çekilişimize katılmadıysanız katılabilirsiniz. Biraz hızlı konuştum açıkçası ama bütün konuları birleştirmek istedim bu video halinde. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.